İngilizce ile aranız nasıl?
Güzel.
Güzel. Tamam. Şimdi size Türkçe kelime söyleyeceğim. Bana İngilizcesini söyleyin.
İngilizcem çok da iyi değil ha.
Dene, şansın dene. Ayrılmak istiyorum.
Eh, I want to break up.
Tamam. Derdin ne?
What's your problem?
Tamam. Çok teşekkür ederim. Tamam. Şimdi sana Türkçe kelime söyleyeceğim. İngilizcesini söyle bana.
Olabilir.
Tamam. Ee, kendine iyi bak.
See you later. Yok, görüşmek üzere.
Evet. Ayrılmak istiyorum.
I am go to. Devamı yok.
Tebrik ederim.
Congratulations.
Aynen, çok iyisin abi. Derdin ne?
What's wrong with you? Yeah?
Aynen, çok iyi, bravo abi.
Okay.
Son soruyorum. Şaka mı yapıyorsun?
Are you kidding me?
Bravo. Bu abime bir alkış alabilir miyim?
Okay. Ya afraid.
Tebrik ediyorum. Çok iyisin abi. Kendine iyi bak.
Look after yourself.
Çok iyisin. Ee, ayrılmak istiyorum.
I want to split up.
Break up ya da. Aynen.
Break up Amerikan İngilizcesi gidiyorsun sen.
Bu nerenin İngilizcesi?
England.
Çok güzel. Şaka mı yapıyorsun?
Are you joking?
Tamam. Ee, saçmalama.
Don't be such a silly.
Kendine iyi bak.
Take off yourself.
Evet, benzer, benzer. Şaka mı yapıyorsun?
Abi kaldır ya, gözünü seveyim. Öyle bir şeyler soruyorsun sen de.
A- Derdin ne?
What's the matter with you?
Tebrik ederim.
Congratulations.
Aynen. Teşekkür ederim abi. Sağ ol.